Yeni bir teknoloji videosundan hepinize merhabalar. Bugünkü videomda motorlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye son zamanlarda sivil ve askeri endüstri bakımından çok ciddi ilerlemeler kaydetti. Savaş uçaklarından gemilere, tanklardan helikopterlere kadar birçok platformu yavaş yavaş yerleştirmeye başladık. Şu anda kara kuvvetlerimizin ihtiyacı olan hemen hemen her platformu milli imkanlarla üretebiliyoruz. Donanma konusunda da yerlilik oranımız ciddi bir şekilde artıyor. Havacılıkta da çok önemli ilerlemeler kaydettik. Hürkuş, Hürjet ve Kaan derken neredeyse bütün platformlar yerleşmek üzere. Sabit kanatlarda olduğu gibi döner kanatlı platformlarda da önemli bir yerleşme oranına sahibiz. E bunları üretebiliyorsunuz madem, kullanacakları mühimmatların da yerleştirilmesi gerekir ki bu konuda da gerçekten de ciddi adımlar atıyoruz. Ve de en son insansız hava araçları konusunda dünyanın önde gelen ülkelerinden biri haline geldik. Evet, birçok ihtiyacımızı yerleştirdik. İhtiyacımız olan her şeyi büyük oranda içeride üretebiliyoruz ama bütün bu büyük projeler dönüyor, dolaşıyor, aynı duvara tosluyor. Motor. Çok büyük havacılık projeleri yapıyoruz ama hala ihtiyacımız olan motorları üretebilmiş değiliz. Kara sistemleri konusunda da dışarıya bağımlılığımız devam ediyor. Hatta birçok kritik proje motor yüzünden ciddi anlamda sarkıyor. Mesela bunlardan en çok bilineni Altay projesi. Altay tankının gecikme sebepleri arasında en önemlisi motor problemiydi. Almanlar motor ve güç aktarımı konusunda problem çıkartınca proje ciddi anlamda sarkmıştı. Motorlar konusunda başka ciddi problemler de yaşıyoruz. Mesela biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda Pakistan'a Atak helikopterlerinin satışı gündeme gelmişti. Her şey tamamdı, imzalar atılmak üzereydi ama Amerika motor konusunda problem çıkartınca satış sekteye uğradı. Yani bu motor konusunda hem ülke içerisinde hem de yurt dışında ciddi problemler yaşıyoruz. Fakat şu ana kadar bahsettiğim konular buzdağının sadece görünen yüzü. Konu motorlar olduğu zaman hepimizin aklına eski nesil fosil yakıtlı motorlar geliyor, içten yanmalı motorlar geliyor ama artık yirmi birinci yüzyıldayız ve bu tip motorlar yavaş yavaş gündemden düşmeye başladılar. Artık elektrik motorlarının hakimiyetini ilan ettiği yeni bir çağa girdik. Mesela otomotiv endüstrisine bakalım. İçten yanmalı motorlara sahip arabalar yavaş yavaş yarışın dışında kalmaya başladılar. Elektrikli araçlar inanılmaz bir hızla yayılıyorlar. Elektrikli araçlar sadece sivil sektörde değil, askeri sektörde de yavaş yavaş kendilerine yer bulmaya başladılar. Türkiye ve dünyadaki birçok kara araçları firmaları yavaş yavaş hibrit motorları ya da yüzde yüz elektrikli motorlu araçlara geçmeye başladı. Keza aynı şekilde deniz sistemlerinde de, özellikle de insansız deniz sistemlerinde de elektrikli motorlu araçlar ciddi anlamda yaygınlaşıyor. Havacılığa zaten uzun zamandır girmiş durumdalar. Biliyorsunuz ki artık dünyada bir drone furyası var. Anka ya da Predator gibi büyük platformlar hala fosil yakıtlı motorları tercih etse de orta ve küçük sınıf insansız hava araçlarında artık elektrik teknolojisi mutlak bir hakimiyet sahibi. Yani anlayacağınız mesele sadece fosil yakıtlı motorlar değil. Artık en ciddi mesele elektrik motorları.
Mikro dronlardan insansız hava araçlarına, uzaktan kumandalı kulelerden insansız kara ve deniz araçlarına kadar elektrik motorları her yere yayılmış durumda. Ve bu motor teknolojisine de sahip olmak zorundasınız. Nasıl bir turbojet motor teknolojisine sahip olmanız gerekiyorsa, nasıl bin beş yüz beygirlik dizel motor teknolojisine sahip olmanız gerekiyorsa, elektrik motorlarının da her türlüsünü milli imkanlarla üretmek zorundasınız. Çünkü bu tip motorlar da günümüzde artık diplomasinin elindeki kozlardan biri. Devletler artık başka bir ülkeye ambargo uygularken ya da başka bir kısıtlama uygularken sadece büyük çaplı motorları değil, elektrik motorları da artık kartlarının içine dahil ediyor. Şimdi bu noktada şu itirazda bulunabilirsiniz. Ya elektrik motor nedir ki? Yapması gayet kolay, çok basit. Ama bunu deyince sizin aklınıza çok büyük ihtimalle o oyuncaklardaki minik motorlar geliyordur. O teknoloji açalı çok uzun zaman oldu. Yeni nesil elektrik motorlarında bundan çok çok daha fazlası var. Daha fazla teknoloji, daha fazla hassasiyet, daha fazla yetenek. Mesela eksensel akış motorları gibi. Eksensel akış motoru teknolojisi artık otomotiv endüstrisinde de gelmeye başladı. Muadilleriyle aynı gücü çok daha hafif bir gövdede ürettiği için Mercedes gibi firmalar ilerleyen yıllarda bu motor araçlarını kullanacaklar. Veyahut da uzaktan kumandalı sistemlerde mesela askeri araçların kulelerinde kullanılan o çok hassas servo motorlar. Bunlar da çok ciddi bir teknoloji gerektiriyor. Ve az önce de söylediğim gibi bu tarz kritik teknolojiler de diplomasinin silahlarından biri haline gelmiş durumda. Peki Türkiye bu konuda ne durumda? Burada aslında çok ironik bir durum var diyebilirim size. Eski nesil fosil yakıtlı motorlar konusunda aşmamız gereken bir sürü adım daha var. Ama şanslı bir biçimde diğer konuda, yani elektrikli motorlar konusunda elimiz çok sağlam. Çünkü birileri vakti zamanında geleceğin elektrik motorlarının olduğunu görmüş ve buna yatırım yapmış. İşte videonun bu kısmında size yerli bir firmadan, Femsan'dan bahsetmek istiyorum. FEMSAN Türkiye'nin en büyük elektrik motor üretici firmalarından biri. Firma iki bin sekiz yılından günümüze kadar silahlı kuvvetlerin ve üreticilerin ihtiyacı olan her türlü elektrik motorunu en yüksek kalitede üretebiliyor. FEMSAN bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da kurulmuş küçük bir firmaydı. Başlangıçta küçük endüstriyel motorlar yapıyorlardı. Fakat şu anda otuz yedi ülkeye ihracat yapan bir teknoloji devi. Firma iki bin sekiz yılında savunma sanayi ile çalışmaya başladı. İlk etapta savunma sanayisi için düşük voltajlı fırçasız servo motorlar üretmeye başladı. iki bin on bir yılına geldiğinde geliştirdikleri elektrik motorları Aselsan ürünlerine boy göstermeye başladı. Şu anda Aselsan'ın geliştirdiği insansız silah istasyonlarında, radar kontrol sistemlerinde ve daha birçok yerde Femsan'ın motorları kullanılıyor. Firma ilerleyen dönemde savunma sanayine yönelik çalışmalarını arttırdı. Ve şu anda Roketsan, F N S S, TUSAŞ, T E İ, B M C, Kale Grup, tübitak sage, Nurol, Katmerciler ve C T E C gibi bütün firmaların ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Ve şu anda eksensel akış motorları konusunda da dünya standartlarında yüksek kalitede üretim yapabiliyorlar. Femsan'ın geliştirdiği elektrik motorlarını savunma sanayimizin her alanında görebilirsiniz. İnsanlı ve insansız kara araçları, insanlı ve insansız hava araçları ve de donanmanın ihtiyacı olan elektrik motorlarının hemen hemen her çeşidinde üretebiliyorlar. Ama tabii ki firmanın kabiliyetleri bunlarla sınırlı değil. Bunlar dışında biliyorsunuz ki mühimmatlar da var.
Onlar da kanatların hareketlerini kontrol edebilmesi için özel elektrik motorlarına ihtiyaç duyuyorlar. Bugün milli mühimmatlarımızın ihtiyacı olan elektrik motorlarının her türlüsünü FEMSAN milli imkanlarla yapabiliyor. Firmadan resmi bir açıklama gelmese de yakın zamanda otomotiv sektörüne de girmelerini bekliyorum. Çünkü yeni nesil elektrikli araçların ihtiyacı olan motor tiplerini zaten şu anda geliştiriyorlar. Kim bilir belki ilerleyen yıllarda TOGG'da veyahut da başka bir milli projede FEMSAN'ın otomobil motorlarını görebiliriz. Kabaca toparlayacak olursam, geleneksel motor teknolojileri konusunda hala aşmamız gereken engeller var. Fakat şanslı bir biçimde konu elektrik motorları oldu mu elimiz çok sağlam. Çünkü FEMSAN zamanında gelecekte doğabilecek bu ihtiyacı öngörmüş ve yatırımlarını baştan yapmış. Ve yeni nesil askeri araçlar ve mühimmatlar konusunda da hiçbir ambargo riskimiz yok. Femsan'a buradan yolunuz açık olsun diyorum. Umarım daha büyürsünüz, çok daha fazlasını yaparsınız ve ilerleyen yıllarda elektrik dendi mi akla gelen ilk firmalardan biri olursunuz. Neyse, bugün benden bu kadar. Eğer bu videoyu beğenirseniz ilerleyen dönemde başka yerli firmalarla ilgili de videolar gelebilir. Bunu mutlaka yorumlarda belirtin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim.